Rüyada ayakkabı görmek, genellikle hayat yolculuğunuz, gittiğiniz yön ve kişisel gelişiminiz ile ilişkilidir. Ayakkabılar, bir anlamda hayatta attığınız adımlar ve izlediğiniz yol ile bağlantılıdır. Bu rüya, hayatınızdaki yolculuğunuzu, amaçlarınızı ve almanız gereken yönü gösterebilir. Eğer yeni ve güzel bir ayakkabı giyiyorsanız, bu genellikle yeni bir başlangıç veya pozitif bir değişim anlamına gelir. Yeni ayakkabılar, hayatınızdaki olumlu değişimlere, başarıya ulaşmaya ve yolculuğunuzda ilerlemeye işaret eder. Bu rüya, geleceğe yönelik olumlu adımlar atma zamanınızın geldiğini simgeliyor olabilir. Eski, yıpranmış veya rahat olmayan ayakkabılar ise, hayatınızdaki zorluklar veya rahatsızlıklar ile ilişkilendirilebilir. Bu tür ayakkabılar, belki de mevcut yolunuzun size zor geldiğini, duygusal veya fiziksel olarak sizi sıkıştıran bir durumun farkında olduğunuzu işaret ediyor olabilir. Yıpranmış ayakkabılar, geçmişteki sorunları ve olumsuzlukları geride bırakmanız gerektiğini de belirtebilir. Ayakkabısız kalmak veya ayakkabılarınızı kaybetmek, genellikle belirsizlik veya kontrol kaybı anlamına gelir. Ayakkabısız olmak, bir yönünüzü kaybetmek ya da hayatınızda kaybolmuş bir şeyin olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Bu, bazen yolunuzdan sapma ya da doğru yolda ilerlemediğinizi düşündüğünüzü gösterebilir. Ayakkabı değiştirmek ise yeni bir yön arayışını, değişim ve yenilik isteğini simgeler. Yeni bir ayakkabı almak, hayatınızdaki eski alışkanlıkları geride bırakıp yeni bir yola çıkma isteğinizi ifade edebilir. Bu rüya, değişim ve yenilik için hazır olduğunuzu belirten bir işarettir. Peki, siz rüyanızda nasıl bir ayakkabı gördünüz? Yeni miydi? Yoksa eski mi? Ayakkabılarınız rahat mıydı? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.